Merhaba, yeni yılınız kutlu olsun. Herkese başarılı, sağlıklı, mutlu, gönlünüzce yıllar dilerim. Jose Silva serime devam etmeden önce bir açıklama yapmak istiyorum. Çünkü hafta sonunda bir iki video seyrettim. Alfa ve theta seviyesine girmenin zararları üzerine konuşan bir iki kişi var. Özellikle zannedersen işte dini açıdan zararlarını belirtmişler. Şunu söylemek istiyorum. Eğer tabii ki bu konuda yapılan birçok video var. Ama eğer aklınızda herhangi bir şüphe varsa meditasyonla ilgili, bu alfa veya theta seviyeleriyle ilgili şunu söylemek istiyorum size. Kendiniz için faydalı olacak, sağlıklı olacak, hayatınızı mutluluğa eriştirecek bir insan olmanızı sağlayacak herhangi bir şey, bir yöntem neden zararlı olsun? Öncelikle bunu sorun. Sizin için eğer ve etrafınız için, etrafınızda yaşanan insanlar, hatta dünya için daha faydalı, daha pozitif bir insan olacaksanız bu sayede neden bu dine aykırı olsun? Bunu sorun. Çünkü ben size bu dünyaya gelirken öncelikle verilen vücudunuza ve zihninizle dahil olmak üzere saygı göstermeniz ve bakmanız söylenmiş. Öyle değil mi? Aslında bu sizin birinci göreviniz. Kendinize iyi bakacaksınız ki etrafınızda da faydalı olun. Eğer zihninin, bu da tabii ki eğer zihninizin kontrolünde olmazsanız, şöyle düşünün, direksiyonu kontrolden çıkmış bir arabasınız aynı zamanda. Çünkü bu direksiyonun yönetimine sahip değilsiniz ve araba artık yalpalayıp oraya her tarafa çarpabilir. Ve siz de eğer zihninizin kontrolünde olmazsanız işte bu araba gibi vücudunuzda bir şekilde iflas edecektir ve hayatınızda hatta bir şekilde düzenli olmayacaktır. Çünkü artık biliyorum, siz de biliyorsunuz, %90-95 oranında hayatınız bilinçaltınız tarafından şekillendiriliyor. Geçmişinizde yaşadığınız olaylar, fark etmediğiniz, çocuklukta yaşadığınız, hatta bu nesilden nesile size aktarılan, anlatılan şeylerle sizin İç dünyanızı işlemiş bu fikirler, hatta düşünceler siz farkında olmadan aslında bilinçaltınızda sürekli olarak konuşur ve sizin hayatınızı yönlendirir. Sizi strese sokar, hatta hastalıklara yol açar. Bunu zaten eğer seyrettiyseniz Jose Silva da videolarında anlatıyor benim çevirdiğim gibi. Ve bunun o yüzden ben hiçbir şekilde zararlı olduğunu düşünmüyorum. Ancak tabii ki Jose Silva da belirtiyor zaten, diğer meditasyon guruları da bunu birçok yerde belirtiyorlar. Lütfen hiçbir şekilde bunu başka insanların özgür iradesini engellemek için kullanmayın. Bu her açıdan, kanunsal açıdan bile zararlı. Dini açıdan zaten tabii ki bunu yapamazsınız, yapmamalısınız. İnsani açıdan bunu yapmamalısınız. Herkesin özgür iradesi var. Öncelikle özgür iradeye saygı göstermeniz gerekir. Ve bu yaptığınız meditasyonları eğer başkası için de içine alarak yapıyorsanız, kullanıyorsanız lütfen böyle düşünün ve pozitif açıdan düşünün. Her kim olursa olsun o örneği tekrar hatırlayın. Bu hani çok negatif olan bir patron örneği veriyor Jose Silva. Olayları işte böyle hayal edin. Size kötülük yapmışsa bir insan bile onu iyi bir pozisyonda, pozitif pozisyonda düşünürseniz sizin de etrafınızda öyle hayal ettiğiniz zaman sanki o insanın işte etrafında gülerek size pozitif yaklaştığını düşündüğünüz zaman olaylar değişecektir ve bunun hiçbir şekilde kötü bir etkisi yok. Ama o insanın eğer kötülüğünü isteyerek kendinizin daha iyi olması gibi bir düşünceniz varsa bu olmayacaktır. O yüzden hiçbir şekilde kötü niyetle zaten kullanamayacağınızı Jose Silva da söylüyor ve bunu öğütlüyor. O yüzden bunun neden yine dine karşı olduğunu anlamıyorum. Büyük ihtimalle bu insanlar gerçekten araştırmadan ve okumadan bunları yayınlıyorlar. Çünkü dünya genelinde söylediği gibi, o videoda da belirttiği gibi Jose Silva'nın hayatında bu metodu kullanarak başarı sağlayan birçok insan var. Bu okullardan hapishanelere kadar birçok kurum ve kuruluşta psikologlar tarafından da kullanılan bir metot ve insanların hayatı pozitif yönde değişiyorsa bunun neden acaba dine karşı bir karşı olsun? Eğer Allah sizin için her şeyi yarattıysa ve bu dünyayı yarattıysa ve insanları da eşit olarak yarattığına inanıyorsanız neden bir insanın daha iyi hayat koşullarına, yaşam koşullarına sahip olmasını sağlayan bir şeyi kötü olarak görsün? Bunu sorgulayın. Çünkü Allah bütün nimetleri bizim için aslında mümkün kılar ve hiç kimsenin aslında nasibinde yok diye bir şey olduğuna inanmıyorum. Eğer bir şey kötüyse sizin için nasibinizde olmayabilir. Ama eğer bununla ilgili gerçekten dediği gibi bu elde ettiğiniz, eğer zengin olursanız bunu insanlık yararına ve pozitif açıdan kullanacaksanız herkes için ve bu sizin olmaması için hiçbir neden yok. En önemli şeylerden birisi de zaten zihinsel ve bedensel sağlık benim için meditasyonda kendinize alabileceğiniz maddi yararlardan çok. Bunu böyle düşünün. Çünkü zaten eğer zihinsel sağlığınız ve zihinsel ve bedensel sağlığınız düzgünse hayatınızda yoluna girecektir. Ve tabii ki yaşadığımız birçok aslında stres durumu ve bu stresin yol açtığı sağlık durumları da işte bu bilinçaltındaki olumsuz düşünceler, farkında olmadığımız bu imprintler sayesinde olur ki Jose Silva da bundan bahsediyor. İşte bu meditasyon yöntemleriyle bu seviyelere inerek kendi içinizde o barışı bulmanız sağlanıyor ve bu olaylardan etkilenmemeniz sağlıyor. Çünkü artık reaksiyon göstermeyi bırakacaksınız. Çünkü bakın hayatınız reaksiyonlarla yöneltilir. Eğer reaksiyon gösterirseniz yaşadığınız olaylara veya bu olaylara sebep olan insanlara hayatınızın kontrolünü o insanlara veriyor olursunuz. Bunun en önemli, en önemli noktalarından birisi işte budur. Kendi zihin kontrolünüze sahip olarak, düşüncelerinize sahip olarak alfa seviyesine inerek işte bunların kontrolünde sahip oluyorsunuz. O yüzden hiç kimse size ne derse desin, bu veya ne yaparsa yapsın kontrolünüzü kaybetmemiş oluyorsunuz. Çünkü hayatınız başka insanlar tarafından yönlendirilmiyor. Ve bunun işte size yöntemlerini söylüyor. Yeniden pozitif düşünerek ve bu olayları karşılıklı sanki bir savaş alanıymış gibi halletmek yerine işte böyle yöntemlerle kendi içinizde barışınızı sağlayarak ve reaksiyon göstermenizi minimuma indirerek, tabii ki mutlaka insanız, bazı şekillerde reaksiyon gösteririz ama bunu minimuma indirerek hayatınızı kontrol etmenizi sağlayacaktır bu yöntemler. Tabii etrafınıza bakın, haberleri dinleyin. Ne kadar kötü değil mi? Burada da duyuyoruz ve çok üzücü çünkü işte hatırlamıyorum, yemeği yaktığı için eşini öldüren birisi. Bunun bir açıklaması var mı? Yani hangi bir açıklama veya neden bunu var ki bu suç işlenmiş ve kabul edilebilir? Hiçbir kabul edilebilir tarafı yok. Yani gerçekten işte bu insanların, bu tür insanların kendi hayatlarını aslında kontrol etmeden zihinlerinin sadece içgüdüsel olarak yönlendirildiğini, işte bu bilinçaltları tarafından yönlendirildiğini, aslında farkındalıklarının bu kendilerine nesiller boyunca aktarılan her neyse işte bu içgüdüler tarafından aktive edildiklerini gösteriyor. Bu da tabii ki çok acı çünkü hiç kimsenin başka insanın canı almaya hakkı yok ama basit yöntemlerle eğer bu durdurulabilirse tabii ki neden bu dine karşı olsun? Zira ben yine de biliyorum birçoğunuz şey yapacaksınız, belki karşı çıkacaksınız ama aynı zamanda hatta belki bu insan binlerce duayı ezbere biliyor olabilir ve bunun peki ne anlamı var? Yani eğer bu ettiği dualar kendi davranış tarzlarını eğer değiştirmiyorsa, davranışını etkilemiyorsa, iyi bir insan olmasını sağlamıyorsa o zaman bir yerlerde bir yanlış var demektir. İşte bu da ancak bu sizin farkında olmadığınız yine ama sanki farkındaymışsınız gibi düşündüğünüz davranışlarınızı aslında etkiliyor. Mesela bir olay içinde işte bu kızgınlık anında özellikle sizi bu şekilde aktive eden bu içgüdüleriniz, o anda kendinizi belki dışarıdan görmeyi başarırsanız yapmayacağınız davranışlar. Ama bu sayede bu meditasyon ile bunu başarabilirsiniz. O yüzden yeniden sorgulayın. Neden peki bu din için zararlı olsun? Eğer ben kendimi meditasyon ile iyileştirebileceksem, düşüncelerimi pozitif bir yönde geliştirebileceksem, kendime, çocuklarıma, aileme, sevdiğim bütün insanlara ve hatta Komşularıma ve ülkeme daha faydalı olabileceksem bu benim için neden dine karşı neden zararlı olsun diye düşünün. Öncelikle bence dinin de temelinde yatan değil mi iyi insan olmak? Ve bunu başarmak için de yöntemlerden bir tanesi bu bilinç. Çünkü şöyle düşünün, tabii ki mesela maddi sıkıntısı olan birisini hayal edin. Ama sabah kalktığında bir negatif olarak kalktığını ve hayatından nefret ettiğini, her şeye negatif baktığını, korkuyla baktığını düşünün ve aynı insanın ama mutlulukla gülerek her şeye rağmen uyandığını düşünün. Hangi insanın acaba daha çok bu zorlukların üstesinden gelebileceğini düşünürsünüz? Tabii ki pozitif olan, gülebilen insanın etrafındaki insanlara yine pozitif, her şeye rağmen pozitif davranan insanın tabii ki bütün şeylerin, bu zorlukların üstesinden gelebileceğine inanırsınız. Tabii ki herkesin depresyon veya zorlukları karşılama seviyesi farklı. Ama biz tabii ki aslında çok zorluklardan geçmiş insanlarız. Hatta şu andaki eğer ekonomik durumda insanlar yine bu kadar barışçıl bir halde yaşıyorsa bu da demektir ki aslında gerçekten için. Zaten bu güce sahibiz. Zira şu anda tabii o konuya girmek istemiyorum ama Türkiye'de durumların çok zor olduğunun farkındayım. Ve eğer bir şekilde bu yöntemler size biraz mutluluk sağlayacaksa neden zarar olsun? Tabii ki olmaz. Eğer ya da sağlığınızı eğer iyileştireceksiniz, sağlığınız üzerinde pozitif etkileri olacaksa neden aykırı olsun? Bu arada kendi yaşadığım gerçek bir örnek vermek istiyorum. Burada bir arkadaşıma 4. seviyede, yani son aşamada melanoma teşhisi konuldu. Bütün kemiklerine artık işlemişti kanser. Ve doktorlar çok kısa süre bir ömür olduğunu söylediler. Ve hemen agresif bir şekilde tedaviye başladılar. Öncelikle bu kemik dokularını aldılar ve hatta içinde bu protez yerleştirdiler. Birçok kemiğe, kol kemiklerine veya kemiklerine, bacak kemiklerine pardon, ayakta durabilmesi için. Bu tedavilerden sonra kendisi yine de çok az vakti olduğu söylendi, birkaç ay ve Arkadaşım meditasyona başladı. Yani meditasyon öğrendi ve sürekli her gün bu teknikleri düzenli olarak uyguladı ve tabii en önemlisi de bu görselleştirme metodunu kullandı. Yani bunu da kendi vücudunu iyileşmiş olarak, bağışıklık sistemini bu kanser hücrelerine saldırmış olarak gördüğünü ve her gün bunu yaşadığını bu ekran üzerinde ve buna inandığını, hayal ettiğini söyledi ve 3 ay kadar sonra doktora gittiğinde hiç vücudunda herhangi bir bölgede kanser hücresi bile görmediler ve şu anda yaşamına gayet sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Bu insan Müslüman değil ve yani hayatında hatta hiç dua etmemiş birisi diye söyleyebilirim size. Bu arada yanlış anlamayın, dua etmeyin ya da inanmayın demek istemiyorum ama bu bilinç altında inanmanın ne kadar ve bilinç altında bu kötü duyguları, negatif duyguları değiştirerek hayatınızı nasıl yönlendirebileceğinizi gösteriyor. Umarım aklınızda herhangi bir soru işareti varsa bu yöntemlerle ilgili yapıp yapmama konusunda veya etrafınızda yararlı olabileceğini düşündüğünüz ama bundan çekinen insanlar varsa umarım videom bu açıdan faydalı olmuştur. Yine bu videoda ayrıca yorum kısmını kapatmak istiyorum. Çünkü polemiğe de yol açmak istemiyorum aynı zamanda. Ama lütfen videolarımı eğer takip ediyorsanız bunların başka insanlara da ulaşmasına yardımcı olursanız sevinirim. Herkese yardımcı olmak için temel amacım bu videoları yapıyorum. Ve <clears throat> bu arada yaptığınız yorumlar için de çok teşekkür ediyorum. Bunlar biraz tabii bana destek veriyor, yararlı olduğunu düşündüğüm için. <clears throat> Bir açıklama, bir anons da yapmak istiyorum aynı zamanda. Bir İngilizce kanalı açıyorum yeni, Belle Healing, pardon, Belle English diye. Burada özellikle orta seviyede ve ileri seviyede İngilizce videoları var. Eğer orta seviyede İngilizceniz varsa yararlı olacaktır. Aynı zamanda eğer yeni başladıysanız da tabii izleyebilirsiniz. Ama direkt videolar veya film parçaları üzerinde açıklamalı İngilizce öğretmeyi düşünüyorum. O yüzden eğer ihtiyacınız varsa İngilizce konusunda o kanalımda takip ederseniz memnun olurum. Tekrar iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın. İyi yıllar.